Haftada bir kez yüzme havuzuna gidiyorsunuz ve bugün o gün. Fakat aniden her şey ters gitmeye başlıyor. Yüzme havuzuna gider gitmez salondaki televizyona bakıyorsunuz. Son dakika. Biri şehirde bir zombi gördü. Muhtemelen şehir merkezine doğru gitti ve şu an herhangi bir yerde olabilir. Bir zombi görürseniz derhal polisi arayın. Yüzme havuzunda kalmak herhalde daha güvenli olur diye düşünüyorsunuz. Ne de olsa zombiler yavaş hareket eder ve büyük olasılıkla yüzme havuzunda da pek iyi değildir. O yüzden üstünüzü değişmek için duşa gidiyorsunuz. Fakat duş odasına girer girmez tuhaf bir şey fark ediyorsunuz. Zombi olan kim? İki kız tamamen normal görünüyor ama adamın bacağında bir bandaj var. Bacağında kesik veya çizik olan hiç kimse yüzme havuzuna girmez. Tabii bir zombi olmadığı sürece. Bir varmış bir yokmuş. Günün birinde farklı bir kral portresini yaptırmak için bir ressam tutmuş. Ressam krala kendisine altınla ödeme yapılmasını ve ödemesini her gün almak istediğini söylemiş. Resmin bitmesinin 7 gün süreceğini de belirtmiş. Varlıklı kralın sadece büyük altın külçeleri varmış ve bu iş için bir külçe vermek istemiş. Fakat ressam günlük ödeme almak istediği için bir plan yapması gerekiyormuş. Kralın her türlü maddeyi kesebilen sihirli bir aleti varmış ama sadece iki kez kesebiliyormuş. Ressam altını her gün eşit miktarlarda alabilsin diye kral altın külçesini nasıl bölmüş olabilir? Kral gerçekten akıllı biriymiş ve külçeyi 7'de 1, 7'de 2 ve 7'de 4 olacak şekilde parçalarına ayırmış. Birinci gün ressama altın külçesinin 7'de 1'ini vermiş. İkinci gün ressama 7'de 2'sini vermiş ve üstü olarak külçenin 7'de 1'ini geri almış. Üçüncü gün 7'de 1'ini geri vermiş, dördüncü günde 7'de 4'ünü vermiş ama diğer iki parçayı ödemenin üstü olarak geri almış. Beşinci gün tekrar 7'de 1'ini vermiş. Böylece ressam altın külçesinin 7'de 5'ini almış olmuş. Altıncı gün külçenin 7'de 2'sini vermiş ve 7'de 1'ini geri almış. Son günde de ressama kalan 7'de 1'lik parçayı vermiş. Böylelikle ressam sonuçta bir tam altın külçe almış. Dört arkadaş Can, Müge, Cenk ve Gül ormanda yürüyorlardı. O gün harika bir gündü ve piknik yapmayı planlıyorlardı. Fakat aniden güneş kapkara oldu ve kendilerine doğru gelen düzinelerce zombi gördüler. Arkadaşlar kaçmaya başladı ve önlerinde bir tünel gördüler. Tünel karanlık ve korkutucuydu ama tüneli geçerlerse güvende olacaklarını çok iyi biliyorlardı. Tüneli geçmek için 12 dakikaları vardı. Can'ın tüneli geçmesi 1 dakika sürdü. Cenk bunu 2 dakikada yapabiliyordu. Müge tüneli geçmesinin 4 dakika süreceğini düşünüyordu. Gül ise 5 dakikada geçebilecekti. Riske atmamak için iki gruba ayrılmaya karar verdiler. Ancak sorun ellerinde tek bir fener olmasıydı. Ayrıca dördünün de oraya birlikte girmesi mümkün değildi. Nasıl kaçabilirler?
Öncelikle kızlar diğer tarafta beklerken tünelden Can ve Cenk el fenerleriyle geçmeli. Bunu yapmaları 2 dakika sürer. Can'ın geri dönmesi ise 1 dakika alır. Yani hala 9 dakikaları kalmış olur. Can el fenerini kızlara verir ve kızlar tüneli 5 dakikada geçer. Geriye 4 dakika kalır. Kızlar diğer tarafa geçince el fenerini Cenk'e verirler. Cenk Can'ı almak için 2 dakikada geri döner ve kalan son 2 dakikada birlikte geri koşarlar. Havalimanı güvenliği acil durum alarmı verdi. Sahte evraklarla New York'tan uçarak kaçmaya çalışan bir adam vardı. 3 şüpheli saptanmıştı ve neredeyse hepsi aynı görünüyordu. Hangi pasaport sahte? Bir insan hangi ülkeden olursa olsun hiçbir pasaportta arka fonunda dağlar olan bir fotoğraf olamaz. Fotoğrafın arka fonunun her yerde düz olması gerekir. Ali'nin pasaportundaki fotoğraf biraz şüphe uyandırıyor. Evrakları sahte olan o olsa gerek. Metin bir can kurtarandır. Bir gün kızın biri yanına gelir ve ondan yardım ister. Dediğine göre gidip bir gazoz satın almak istemişti ve o sırada birinin cüzdanını çaldığını fark etmişti. Metin kızın eşyalarını bıraktığı havluyu kontrol eder. Ancak tek gördüğü şey kızın ayak izleridir. Bu kız Metin'e yalan mı söylüyor? Kız doğruyu söylüyor. Metin'in çok keskin gözleri var ve az önce oltası olan bir adam gördü. Kızın cüzdanını o çalmış olmalı. Ne de olsa kimse halka açık bir plajda balık tutmak istemez. Soyguncular önceki gün birkaç tane değerli taş çaldılar. Polis hemen alarma geçti. Ancak hırsızları nerede arayacaklarını bilmiyorlardı. Birden isimsiz bir e-posta aldılar. Şehirden ayrılan arabalardaki tüm şişelere bakın. Saygılarımla Bay X. Günün sonunda memurlar şişelenmiş suların olduğu kutularla dolu bir arabayı durdurdular. Şişelerin dibi boyayla kaplanmıştı. O yüzden değerli taşların bu şişelerden birinde olabileceğini düşündüler. Su seviyesi bütün şişelerde aynıydı. Ama memurlardan biri şişelerden birini kutunun hemen yanına koydu ve burada tuhaf bir şey fark etti. Bu şey neydi? Kutunun yanında duran şişenin boyu hala kutunun içinde olanlardan daha kısaydı. Polis daha sonra kutunun çift tabanlı olduğunu ve taşların bu tabanların arasına saklandığını anladı. Mert ve Fırat adındaki iki arkadaş bahse girdi. Mert bir top fırlatacağını ve topun kendisine geri döneceğini söyledi. Ayrıca topun sekip geri geleceği bir engel ya da duvar kullanmayacağını da belirtti. Fırat bunun imkansız olduğunu söyledi ve bahsi kaybetti. Bu nasıl oldu?
Mert topu dümdüz yukarı doğru fırlattı. Doğal olarak top ona geri döndü. Olay sihir değil, fizik kurallarıydı. Emel kafeteryadan çok güzel bir kek satın aldı ve iş yerindeki masasına koydu. Keki daha sonra yemeyi düşünüyordu. Ancak toplantıdan döndüğü zaman birinin kekini yediğini fark etti. Bunu yapabilecek sadece 3 kişi vardı. Bu üçlüden sadece bir kişi gerçeği söylüyordu. Gamze, keki Ayşe'nin aldığını söyledi. Ayşe hiçbir şey yemediğini söyledi. Tülay kendisinin de hiçbir şey yemediğini anlattı. Keki kim yedi? Tülay yedi. Tek bir kişi doğru söylüyor ve o kişi Ayşe. Gamze ya da Tülay doğruyu söylüyor olsaydı ortada doğruyu söyleyen iki kişi olurdu. Oysa Emel sadece tek bir kişinin yalan söylemediğini biliyordu. Bülent özel bir partiye gitmeyi çok istiyordu. Ancak kapıdaki güvenlik herkese tek tek gizli erişim kodunu bilip bilmediğini soruyordu. Bülent bu yüzden konuşmalara kulak kabartmaya karar verdi. İlk kişi girişe geldiği zaman güvenlik ona 5 dedi ve misafir 3 diye yanıtladı. Sonra güvenlik ikinci misafire 2 dedi ve aldığı cevap yine 3 oldu. Üçüncü misafir de 3 dedi fakat güvenlik 1 demişti. Bülent artık şehirdeki en iyi partiye katılmaya hazır olduğunu düşünüyordu. Girişe yaklaştı ve güvenlik ona 7 dedi. Bülent ise 3 diyerek cevapladı. Ancak güvenlik Bülent'in içeri girmesine izin vermedi. O şaşalı partiye girmek için Bülent ne söylemeliydi? Cevabı 4 olmalıydı. Misafirlerin sayıdaki harfleri saymaları gerekiyordu. 5, 2 ve 1 sayılarında 3 harf vardır. Bu yüzden cevap 3'tü. 7 sözcüğünde ise 4 harf vardır. Bora elmasları çok seviyordu. Bir süre boyunca değerli taşlar için günde 5000 lira harcadı. Bir noktadan sonra bir sürü değerli taşı olduğunu fark etti ve onları tanesi 3000 liradan satmaya başladı. Aradan biraz zaman geçince bir milyoner olmuştu. Para kaybettiği belliyken bu nasıl mümkün olabilir? Bora o değerli taşlara düşkünlüğü başlamadan önce bir milyarderdi. Para kaybetmeye başladığı için bir milyonere dönüştü. Vampirin biri yepyeni bir hayata başlamak için kimsenin kendisini tanımadığı büyük bir şehre taşındı. Fakat yine kendisini tutamadı ve her akşam şehrin sakinlerini ısırmaya başladı. İnsanlar korktular ve sorunu çözmek için özel bir dedektif davet ettiler. Dedektif doğru yol 1-2 gün içinde 3 tane şüpheli belirledi. Hangisinin vampir olduğunu bulmak için onları tek tek ziyaret etmeye karar verdi. 3 evi de gezdikten sonra vampiri bulduğundan emindi. Vampir kimdi?
Şimdi soldaki adamın mutfağında bir sürü sarımsak var ve vampirler sarımsaktan korkar. İkinci şüpheli ise küpe, piercing ve zincir kolye gibi bir sürü gümüş kaplama aksesuara sahip. Ancak vampirler gümüşü hiç sevmez. Yani bu durumda vampir olan kişi mavi giysili adam. Uzun zaman önce Bilmeceler Krallığı'nda bir suçlu yakalandı. Muhafızlar adamı bilmecelere olan sevgisiyle bilinen krala götürdü. Kral Archibald, suçlu Harry'e bilmecesini çözmeyi başarırsa onu serbest bırakacağını söyledi. Harry bunu kabul etti ve Archibald ayağıyla yere yarım metre uzunluğunda bir çizgi çekti. Kral Harry'den kendi çizdiği çizgiye dokunmadan onu iki kat kısaltmasını istedi. Sonunda Harry özgür kalmıştı. Peki ne yaptı? Harry ayağıyla yere 1 metre uzunluğunda bir çizgi çizdi. Böylece kralın çizgisi onun yanında iki kat kısalmış oldu. Arzu ödülü 1 kilo saf altın olan bir televizyon yarışmasına katıldı. Ancak bu yarışma sıradan yarışmalara hiç benzemiyordu. Sunucu yarışmanın sonunda Arzu'ya 3 adet büyük kavanoz getirdi. Her kavanozun içinde 1 kilo saf altının yanı sıra nahoş sürprizler vardı. Birinci kavanozun içinde zehirli bir yılan duruyordu. İkincisi asitle doluydu. Üçüncüsü ise kaynar suyla doldurulmuştu. Arzu kavanozlardaki altını çıkarmak için sadece ellerini kullanabilirdi. Düşünmesi için 30 dakika süre verildi. Arzu hangi kavanozu seçmeli? Sıcak suyla dolu kavanozu seçmeli. Sıcak su çabucak soğur ve yarım saat içinde neredeyse ılımış olur. Bilin bakalım artık kim zengin biri?